Merhabalar dostlar, ben Mehmet Fatih Karadeniz. Bildiğiniz üzere PUBG ve Valorant videoları çekiyorum. Bugün de karşınıza böyle nasıl diyeyim, hani biraz farklılık yaratmak istedim. Normalde One Man Squad serilerini biliyorsunuz klasik modlarda atıyorum. Bugün de dedim ki böyle hani her vuruş heyecan yaratacak bir modda çekeyim. Bu modda siz de biliyorsunuz ki bence keskin nişancı modudur. Yani bu şekilde başka bir mod olduğunu şahsen ben düşünmüyorum. O zaman hadi bakalım. Ha bu arada biliyorsunuz bir aydır falan ben video atamıyorum. Çünkü ben hani bu iş haricinde normalde ben turizm işiyle uğraşıyorum. Yani bir 17-18 gündür falan misafirlerim vardı. Hani misafirlerim olduğu için açıkçası pek ilgilenemedim kanalla. Ama inşallah bunu telafi edeceğim. Geçmiş olsun. Sakin bro. Merhaba dostum. Merhaba dostum. Evet. Harika bir vuruşla. Ben adam görüyorum orada. Acaba değil mi? Nasıl aldım ya? İşte bu güzeldi bak. Gördüm. Evet. Evet. Çok güzelsin. Evet, çok güzel. Helal sana. Çok güzel. Benim için bir avantaj. Gördüm seni. Lütfen gösterir misin bir kez daha? Hops. Gördüm seni. Kusura bakma. Boğazından vurdum ama yapacak bir şey yok. Kal orada, kal orada, kal yerde. Kusura bakma.
Kusura bakmayın. Siz böyle gömçürdüm ama yapacak bir şey yok. Kusura bakma. Gördüm seni. Lan! Kulağını sıyırdı be. Kusura bakma. Nereye ateş ettiğinize bakacağım hemen. Nereye? Tepeye mi? Kanka buradayım, açıktayım, bir ateş etsenize bana. Şşş. Neresi oğlum? Nereye vurdu bunlar? Oğlum kimse yok ki ne ha? Gördüm. Lan niye çekiliyorsun geri zekalı ya? Oha 3 kişiler. Kaç Fatih kaç. 3 kişi de sıkıntı büyük. Salak. Gördüm. <laughs> Kendi arkadaşını unutuyor mal. Hayda. Oğlum niye? Lan oğlum. Oh be. Gördüm seni kırmızı kafalı. Kırmızı kafalı. Oh be. Şuradaydı. Kusura bakma.
Hayırdır anasını satayım, ne oluyor? AVM abi, AVM kurşunuyla vuruyorum ben. Kardeş. 2 AVM yedi ve ölmedi. Body shot gitse bile. Hadi be. Oha! Abi zemzem suyuyla mı yıkandın? Ne oldu sen? Hayırdır ya? Bir şey yapmaya korkuyorum. Çünkü adamı ben neler neler yaptım hala ölmüyor. Allah senin belanı versin. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Pardon baby. Kendi kendine uçurdu geri zekalı. Bana öleceğine kendi kendine uçurdu. Gördüm. Hafife almıyorum. Sus lan. <laughs> Bir botla baş başa kalmadım. Oğlum nasıl kaldın sonra sen? Bu tava fırlatma olayı nasıl? Ya. Geri zekalı. Umarım güzel bir oyun olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer abone olmadıysanız şuraya abone ol butonu ekliyorum. Oradan bana abone olabilirsiniz.